Gazete Kafa'dan herkese merhaba. ATV'nin geçen kış sezonu başında büyük iddialarla ekrana getirdiği ve reyting yarışına zirveden başlayan Destan dizisiyle ilgili çok şaşırtıcı bir iddia kısa süre önce ortaya atılmıştı. Destan'ın önümüzdeki sezon sona ereceği yönündeki iddia ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Destan dizisi çok büyük umutlarla ATV ekranında geçen sezon başladı ve ilk dönemi de tamamlandı. Başrollerini Ebru Şahin ve Edip Tepeli'nin paylaştığı dizi o kadar iddialı bir şekilde geldi ki yankısı da çok büyük oldu. Bozdağ Film tarafından çekilen dizi ilk bölümleri reytinglerden çok iyi puan alırken ve Ebru Şahin de başarılı performansıyla övgüleri topladı. Ancak çarşamba akşamları yayınlanan Destan'ın tahtı aynı akşam ekrana gelen Kanal D dizisi 3 Kız Kardeş ile sarsıldı. Reyting savaşına alt sıralardan giren 3 Kız Kardeş dizisi her bölümde yükselen başarı grafiğiyle Destan'ı yerinden etti ve birinciliğe yerleşti. Destan da reytinglerde büyük kan kaybetti. Sezon sonunda başrol oyuncusu Edip Tepeli'nin ayrılacağı ortaya çıkan diziyle ilgili ortaya atılan bir başka iddia dizinin hayranları arasında büyük olay yarattı. Bu iddiaya göre Destan dizisi için final kararı alındı. Dizinin ikinci sezonunun olmayacağı da belirtildi. Geçtiğimiz günlerde diziyle ilgili toplantı yapan Bozdağ, projeye emek veren ekibe Destan'ın yazılan senaryolarının istediği gibi çıkmadığını, bu nedenle projeyi tadında bırakmak için final kararı aldığını ilan etti. Bozdağ konuyla ilgili sosyal medya hesaplarından açıklama yapılacağını, bu yüzden basına kimsenin bilgi vermemesini istediğini bildirdi. Bu haber ortalığı karıştırırken iddia ile ilgili yeni bilgiler paylaşıldı. Destan önümüzdeki sezon sadece final bölümüyle ekrana gelecek ve final bölümü Ağustos ayında çekilecek. Ancak izleyiciler dizi hakkında niye böyle bir kararın alındığını merak ediyor. Hikayenin ikinci sezonda daha etkili olması adına senaristlerin çalıştıkları yönünde bilgiler de gelmişti. Ancak Destan dizisi için son bir bölüm çekilip final yapılması izleyicileri çok fazla rahatsız edecek gibi görünüyor. Sizce dizinin final kararı alması doğru mu? Tepkilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.